Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, hayatımızın her anında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi taklit, yani veyahut da onun sünnetine ittiba etmemiz çok önemlidir. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve inneke le'ala hulukin azim, muhakkak ki sen e, yüce ahlak üzeresin buyuruyor. Kim? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir insan baba olarak Efendimiz'i düşünecek. Bir insan koca olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi düşünecek. Bir insan hayatının neresinde olursa olsun bir muallim olarak, bir öğretmen olarak Efendimiz'i düşünecek. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, öğretirken nelere dikkat ederdi? Bugün aslında bunu ele alacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılardı. Namaz kıldığında şöyle buyururdu. Sallu kema ra'eytumuni usalli. Benim e, nasıl, beni nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız o şekilde namaz kılın buyuruyor. Yani Efendimiz gibi namaz kılmak. Hac ibadetini Efendimiz ifa etti, yerine getirdi. Hacda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, deve üzerinde hac yapmıştı. Nedeni ise ashab-ı kiram Efendimiz'i görsünler diye. Efendimiz'i taklit edecekler, sünnetine uyacaklar, ittiba edecekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Huzu anni menasikekum. Hac ibadetini benden alınız buyuruyor. Öğreniniz buyuruyor. Bakın bütün hepsini yaptıktan sonra ümmetine hac ibadetini yapmasını tavsiye ediyor. Bizler de hep ne yapacağız? Ee, bir ibadet yaptığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsaydı nasıl davranırdı? Bunu evimizde eşimize karşı düşünebiliriz. Çocuklarımıza karşı düşünebiliriz. Ee, alışveriş yaparken nasıl alışveriş yapacağız? Borcumuzu eda, e, öderken Efendimizin yapmış olduğu uygulamanın aynını yapacak olursak ne kadar güzel yaparız. Bunu unutmayalım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ne yapmıştı? Ashab-ı kiramı yetiştirdi. Ashab-ı kiram nasıl yetişti? Sohbetlerde Efendimiz'i görerek yetişti. Sohbetler onun için çok önemli. Bazı kardeşlerimiz diyor ki ya sohbete ne gerek var diyor. Ay olur mu öyle? Ee, sahabiler nasıl sahabi oldular? Efendimizin sohbetine katılarak. Ee, sahabiden e, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma e, arkadaşının birine diyor ki gel diyor beraber seninle e, gidelim hadis-i şerifleri öğrenelim. Efendimiz'den varid olan hadisleri öğrenelim. O da diyor ki Sahabilerin büyükleri hayattayken insanlar gelip bizden hadis mi öğrenecek? Yani hep büyükleri tercih ederler. Ne yapacaklar senin gibi benim gibi birilerini demek istiyorlar. Abdullah İbni Abbas Hazretleri başlıyor hadisleri toplamaya. Gidiyor birinin yanına, ondan biraz hadis alıyor. Öbürünün yanına gidip ondan hadis alıyor. Bakın raviler anlatıyor. Abdullah İbni Abbas Hazretleri öyle hadis toplarmış ki e, Medine'nin sıcağında birinin kapısına gidip oradan böyle sıcak rüzgarlar gelirmiş. Abdullah İbni Abbas yine edebi bırakmaksızın kapıda beklermiş. Daha sonra sorarlarmış, niçin bekliyorsun burada? Demiş ki hadis-i şerif almaya, e, almak için geldim. E, söyleseydin e, sen Resulullah'ın amcazadesisin, biz senin yanına gelirdik. Olmaz diyor, biz sizin yanınıza gelmemiz lazım diye Abdullah İbni Abbas Hazretleri bunu söylüyor. Peki ne oluyor? Arada öyle zaman geçiyor ki Abdullah İbni Abbas hadis-i şerifleri toplamış. Topladıktan sonra artık sahabilerin de e, büyükleri vefat ediyor. Vefat edince Abdullah İbni Abbas bir sohbet veriyor. Sohbetteyken hadisten, tefsirden, Kur'an-ı Kerim'den, kıraat ilminden, bütün ilimlerden bahsediyor. O arkadaşı var ya, ya diyor Abdullah İbni Abbas gerçekten de çok iyi davrandı. Yani zamanında o fırsatını kolladı diye söylüyor. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani Hazreti e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramını yetiştirdiği gibi bizler de her gün bir şeyler öğrenmeye gayret edelim. Bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh bugün yani Hazreti Ebubekir'den sonra e, ikinci sırada geliyor. Makam ve mertebe olarak da peygamberlerden sonra en şerefli ikinci insan Hazreti Ömer'dir. Hazreti Ömer tabi hep hakkı söylerdi. Ondan sonra kesinlikle batıla razı olmazdı. İki örneğini anlatmak istiyorum. Biri Hazreti Ömer Hacer-i Esved taşını görüyor ve diyor ki "A'lemu enneke hacerun la tadurru ve la tenfa." Ben biliyorum ki sen taşsın. Hacer-i Esved'e hitap ediyor. Cennetten gelen taşa. Ne fayda verirsin ne zarar verirsin. Ama Resul-i Ekrem Efendimiz'i e, seni öptüğünü gördüm ya, onun için öpüyorum. Burada ne var? İttiba var. Yani şimdi kardeşlerimizden bazıları her şeyi acaba bu akla yatıyor mu yatmıyor mu? Her şeyi aklına soruyor. Halbuki İslamiyet akla önem vermiştir ama akıl Kur'an ve sünnet çizgisinde gitmesi lazım. Aklı Kur'an ve sünnetin önüne getirdiğimiz zaman sıkıntı başlar. Ha, bunu söyleyeyim.
Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh Ensardan, yani Medineli Müslümanlardan biriyle anlaşmış. Demiş ki bir gün sen Efendimizin yanına sohbete gideceksin. O gün öğrendiğin hadisleri akşam geldiğinde bana anlatacaksın. Bir günde Hazreti Ömer gidiyor. Hazreti Ömer Efendimiz'den duyduklarını ne yapıyor? Getiriyor. O ensarlı arkadaşına anlatıyor. Sadece bu erkeklerle ilgili değil, kadınların eğitimiyle ilgili de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ricada bulunuyor. Diyorlar ki ya Resulallah, siz hep e, saha, erkek olan sahabilerle beraber sohbet yapıyorsunuz. Bir gün kadınlara da sohbet ayarlasanız buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, kadınların bir yerde toplanmalarını ve onlara da sohbeti e, veriyor. Demek ki gelen ayeti kerimeler hem erkeklere hem de kadınlara okunuyor. Yani burada şu gün şurada toplanınız diye buyuruyor ve onlara sohbet veriyor. Kadınlarımız bugün nasıl yapıyorlar? Biz mesela hani <clears throat> şunu söyleyeceğim. Ee, kadınlar camiye, efendime söyleyeyim sohbete giderken dikkatli olmaları gerekiyor ya. Peki şu anda kadınların gitmedikleri yer yok ki maalesef. Öyle değil mi? Biz bu iki tane yer, en kutsal olan iki yere bile giderken dikkat etmelerini söylüyorsak, diğer yere giderken hayli hayli dikkat etmeleri gerektiğini de kesinlikle ve katiyen unutmamamız gerekiyor. Bir gün hani bu sohbetlere katılmayla ilgili hem de sahih bir rivayet, Buhari rivayet ediyor. Üç arkadaş varmış. Böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sohbet veriyor. O esnada onlardan bir tanesi gelmiş, bakmış ki orada sohbet var, çekip gitmiş. İkincisi gelmiş, ondan sonra demiş ki hemen şöyle kenara oturayım da orada rahatsızlık vermeyeyim. Üçüncüsü daha fazla bir şeyler öğrenmek için iyice ön taraflara gelmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç kişinin durumunu ashab-ı kirama anlatıyor. Şimdi biri içeri girmeden çekip gidiyor ya, evet. O kimseyle ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Halkaya oturan Allah Teala'ya sığındı. Allah da onu himayesine aldı. İkincisi ne yaptı? Allah'tan haya etti, edebe sarıldı. Allah Teala da o kulundan haya etti, onu azabından emin kıldı. İçeri girmeyen diğerine gelince o kimse bu meclisten yüz çevirdi. Allah da ondan yüz çevirdi buyuruyor değerli kardeşlerim. Bakın burada çok ciddi e, yani dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Birincisi, Efendimiz tatbik ederek öğretirdi. Bakın yani şunu şöyle yapın demezdi, gösterirdi.
İlk örnek abdest konusu. Amr İbni Şuayb dedesinden rivayet edildiğine göre bir adam Efendimiz'e gelip ya Resulallah abdest nasıl alınır diye sordu. Efendimiz hemen bir kapla su istedi. Suyu getirttirdi. Ellerini güzelce yıkadı. Yüzünü yıkadı. Kollarını da üçer kez yıkadı. Ardından başını mesetti. İşaret parmaklarını kulaklarına sokarak baş parmaklarıyla kulaklarının dışını, işaret parmaklarıyla da içini mesetti. Şu şekilde yani. Sonra da ayaklarını üç kez yıkadı ve şöyle buyurdu. İşte abdest bu şekilde alınır. Bundan eksik veya fazla yapan kimse yanlış yapmış olur buyuruyor. O zaman gösterelim bize. Tabii su yok ama şimdi. Şöyle söyleyeceğim. Ee, bir kere yüzüğümüz varsa yüzüğümüzü çıkaralım. Değil mi? Ondan hele özellikle yüzük böyle içine su girmiyorsa bunu mecbursun çıkarmaya. Yoksa abdest alırken de şimdi bazıları yüzüğünü çıkarıyor, yüzüğü orada unutuyor. Eğer oynuyorsa abdest esnasında oynatmamız lazım. Kısaca söyleyeyim. Tamam mı? Çıkarıldığı zaman Allah muhafaza unutursunuz. Sonra e, mal da zayi olur. Öyle değil mi? Onun için yani abdest alırken yüzüğü oynatmamız. Evet. E, abdestte engel olan bir şey varsa mum gibi veyahut da e, iç yağ böyle gelmiş elinizde böyle yapışmışsa bunları giderin. Şimdi elimizi güzelce yıkadık. Ne yapacağız? Ağzımıza, burnumuza üçer kere su verdik. Yüzümüzü güzelce yıkadık. Ellerimizi üçer kere dirseklerle beraber yıkadık. Bakın yani şu kadar dirseklerle beraber. Sonra başımızı meshettik. Şu şekilde yaptık. Kulaklarımızı da. Geri kalan efendime söyleyeyim elimizin dışını da ıslatmıştık. Şu şekilde yaparız. Evet, tamam. Boğazımızı meshetmeyiz. Ayaklarımızı da hilalleriz. Yani parmak aralarını e, topuklarla beraber ayaklarımızı da üçer kere yıkarız. Bu şekilde e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine uygun bir abdest almış oluruz. Bir başka rivayet Süleyman bin Büreyde'den rivayet ediyor. Bir adam Efendimiz'e gelip namaz vakitlerini soruyor. Efendimiz de bizimle birlikte şu iki günün namazlarını kıl söylüyor. Birinci gün <clears throat> namazları vaktin ilkinde kılıyor. İkinci günde namazları vaktin sonunda kılıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem namazın ilk vaktini öğretmiş oldu hem de namazın son vaktini öğretmiş oldu. Burada bir parantez içerisinde söyleyeyim. Namazlarımızı ilk vaktinde kılarsak vakit bereketli olur. Evet. Bak, ilk vaktinde. Yani bir Müslümanın vakti nasıl bereketli olur? İlk vakit girer girmez hemen namazı kılacağız. Vaktimiz o zaman bereketli olur. Evet.
Yani bir kimse e, son anda dahi olsa namazını kılması lazım. Yani nasıl diyeceğim? Ya son beş dakika var. Olsun, hemen abdestini al, namazını kıl. Beş dakikada da olsa. Namazı kılacak ya bir kimse. Ne olursa olsun. Bu inşallah hem ömrüne bereket olur. Ondan sonra bir kulluğumuz gereği insanın maneviyatı çok önemli. Maalesef bu maneviyata ne kadar önem veriyoruz? Allahu alem. Evet. Yine değerli kardeşlerim, hac ibadetini de sizlere söylemiştim. Dördüncü mesele ise ibadetleri yerine getirme önemli olduğu gibi bir diğeri ise aziz kardeşlerim yasak olan şeylerden vazgeçmek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, altın kullanmanın erkeklere haram olduğunu söylemiş. Adam altın yüzük takıyor. Diyor ki ya beni diyor nişanlım bana bunu verdi. Efendime söyleyeyim eşim bana bunu aldı. Ben bunu takmadığım zaman sıkıntı olacak. E, diye söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Takması caiz midir? Caiz değildir. Erkekler bir kere altın yüzük takmayacaklar yani. Bu haram. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ümmetimin erkeklerine ipek, efendime söyleyeyim, elbiseyle e, altın giymeleri e, haram kılınmıştır. Kadınların helaldir. Bu şekilde hadis-i şerif var. E, ona binaen kesinlikle altın yüzük takmayacaklar. Eğer almışsa önceden diyelim, onu gider ne yapar? Efendime söyleyeyim, e, gidip satar, onun yerine e, gümüş yüzük alır. Veyahut da efendime söyleyeyim onu gider hanımı takabiliyorsa hanımına verir. Ama erkeklerle hanımların neyse ve la havle ve la kuvvete illa billah. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ne yapmıştım? Altın yüzüğü cemaate göstermiş. Onu bir daha takmayacağını söyleyerek parmağından çıkarıp atmıştır. Evet. Bizler de bu şekilde yapacağız. Peki diğer bir meseleyle hani Siyer'i okuyan kardeşlerimiz, Efendimiz Siyer, Efendimizin hayatına deniyor. Ee, Ümre yapmak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye doğru geldi. Geldiğinde Mekke müşrikleri dediler ki bu sene biz size izin vermeyeceğiz. Efendimiz de ihramlı olduğu için mecburi ne yapacak? Mecburi ihramdan çıkması lazım. Allah Allah. Ne yapacak? Hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurbanı kendisi kesmeye başlayınca kurbanı kesecek, ihramdan çıkacak değil mi? Kurban yanında getirmiş. Ashab-ı kiramın hepsi acele ederek bu sünneti ihya ettiler. Bir başka rivayette Ummu Seleme radıyallahu anha da varmış o e, umrede. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, diyor ki ya ümmetim hani helak olacak yani. Niye? Efendimizin sözüne uymadıkları için.
Diyor ki ya Resulallah, sen diyor ilk tıraş edecek olursan ashab-ı kiram da tıraş olur. Hemen berberi çağırıyor, tıraş oluyor. Tabi direkt ashab-ı kiramın tamamı tıraş olmaya başlıyor. Bizler de değerli kardeşlerim bir şeyi ne yapmamız lazım? Yani tatbik ederek, göstererek. Ya bir baba diyor ki evladına kesinlikle yalan söylemeyeceksin diyor. Tamam mı? Yalan güzel bir şey değil. Ne olursa olsun dürüst olman lazım, ilkeli olman lazım, değerlerimize dikkat etmemiz lazım falan filan. Ama diğer taraftan bir telefon geliyor. Biliyorsunuz şu an herkese cep telefonu var ama normal telefon. Telefon geldiğinde e, telefonda çocuk bakıyor ve o esnada soruyor, diyor ki baba nerede? E, babası şöyle işaret ediyor. Yani benim burada olmadığımı söyle demek istiyor. E çocuk da direkt ne? Yalanı öğreniyor. Diyor ki demek ki babası hem burada hem de burada değilim diyor. İkinci e, kötülükse bazen şöyle bir şeyle karşılaşıyor. Diyor ki çocuk biraz da küçükse babam diyor ki evde değilmiş diyor. Anlatabildim mi? Bu şekilde rezil olmuş olduğu da oluyor. Daha bu dünyadayken yani evde olan da babam öyle söylüyor. Ben evde değilim diye söylüyor diyor. Bu şekilde hem de rezil olmuş oluyor. Daha bu dünyadaki cezası değerli kardeşlerim. Şimdi <clears throat> e, bir olay anlatayım. İnşallah bitireceğim bugünkü sohbetimizi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, bir genci görüyor. Genç böyle koyunu yüz, yüzecek. Koyun derisini yüzmeye çalışırken onun yanından geçiyor. Bakıyor ki düzgün yapamıyor bu işi. Efendimiz bir kenara çekil. Nasıl diyor koyunun derisi yüzülecek ben sana göstereyim diyor. Elini deriyle et arasına öylesine bir soktu ki kolu tamamen kayboldu. Efendimiz şöyle buyurdu. Ey genç, deriyi işte böyle yüz buyurdu. Sonra yoluna devam etti. Yine bir başka örnekle bitireyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında bedevinin biri, bedevi yani göçebe, yani medeni değil bedevi. Yani görgü, nezaket, kural hiçbir şey bilmiyor. Bir gün mescide girmiş. Mescide girdiğinde ne yapmış biliyor musunuz? Gelmiş mescitte tuvaletini yapmış, idrarını. İdrarını yapacak tabii sahabiler de orada bekliyorlar. Hemen gidip ona çullanacaklar üzerine biliyor musunuz? Efendimiz şöyle buyurmuş. Bekleyin demiş ya, acele etmeyin. Bırakın ne yapıyorsa yapsın yani. Bugün tıbben de bakılıyor ki o idrarını yapan kimseye ansızın durdurduğu zaman hastalık olma ihtimali olabiliyormuş. Efendimiz bırakın diyor yapsın yani rahat bir şekilde. Zaten yer toprak yani. <laughs> Yapmış. Yapsın bitirsin. Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir kap su getirin diyor. O kap suyla şöyle döküyor. Orada temizlenmiş oluyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın gösterdi ya bu olayı. Ee, O bedeviyi çağırıyor ve bedeviye diyor ki bu mescitler bu şeyler için değildir diyor. Allah'ın zikri içindir diyor. Bu şekilde değil. Namaz kılmak, Allah'ın zikri, ilim öğrenmek için ama bu şekilde tuvalet yapmak için değildir buyuruyor. Bunun üzerine o bedevi e, o kadar memnun ve mesrur oluyor ki Allah'ım beni ve Muhammed'i bağışla diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye diyor böyle Allah'ın rahmetini sadece ikimize tahsis ettin? E, bütün hepsinin bağışlanması için dua etsene diye söylüyor. Burada da biz inşallah ne yapalım? Efendime söyleyeyim, çocuklarımıza bir şey öğrettiğimiz zaman sigara içme diyor. Yani sigara kokusu konusu o kadar dehşetli bir konu ki yani insanın sağlığına zararlı, tamam mı? Bir kere bu yani hani fıkıh açısından zaten sıkıntı, bir açıdan hemen yani bırakabilirsek, yani köklü olarak ben sigarayı bıraktım diyecek bir insan yapabilirse güçlü Allah'ın yardımıyla ne kadar güzel olur. Bunu Allah için bırakan kimse her zaman bırak. Ama işte ben evleneceğim için, çocuklarım için, ikinci çocuğum için bırakıyorum, şunu için. Bunların yerine direkt ben Allah için bırakıyorum deyip bırakırsa gerçekten de güzel yapmış olur. Çünkü ağız kokusu o kadar kötü ki değerli kardeşlerim. Ağzı. Yani Efendimiz'e buyuruyor, sarımsak ve soğan yiyen camiye gelmesin diyor. Namaz kılmaya gelmesin diyor. Sigara içen kimse. Öyle değil mi? E, sigara içen kimse ağzını kokmadığını mı zannediyor? Öyle değil mi? Yani ağız kokusu var. Kim, yani herkes biliyor bunu. Ve sigara içen kimselere Allah yardım etsin. Her zaman için bir yerde hep onlar böyle yani tabii hani kapalı ortamlarda yasak olduğu için hep en kötü muameleleri görüyorlar. Allah'ım yardımcılar olsun. İnşallah bir, bir an önce e, sigara içenlerin sigaralarını bırakmalarını Rabbim e, onlara müyesser kılar. Bugün ilk konuyu ele aldık. Efendimiz tatbik ederek öğretirdi. İkincisi ise basitten zora doğru gitmesi. Bunu bir dahaki derse bırakacağım. İkinci metodu neydi? İkincisi, üçüncüsünü bu şekilde. Efendimizin eğitim metodu nasıl? Çocuklarımıza namaz kıl ki çocukların da namaz kılsın. Eşin namaz kılsın. Sen yaşa ki çocukların da yaşasın. Tamam mı? Evet. Her hafta olduğu gibi bu haftada sohbeti dua ile bitireceğiz inşallah. Üç hatim duamız var. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Okunan hatmi şerifleri dergâh hizmetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı <clears throat> başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, bütün peygamberi izamın ve enbiya-i kiramın, sahabe efendilerimizin, tabi'in, etba'u tabi'in, e'imme-i müçtehidin ve kutbur rabbanilerin ayrı ayrı ruhlarını hediye ediyorsun, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hasıl olan sevabı bu hatimleri okuyan kişilerin geçmişlerinin ruhlarını hediye ediyorsan vasıl eyle.
Ya Rabbi yine bir kardeşimizin çocuğu rahatsız olmuş, sen ona da şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize sen yardım eyle. Onlara Ya Rabbi sen yardım eyle. Yardımını esirgeme. Ya Rabbi onlar açlar, onları doyur. Ya Rabbi onlar e, suya ihtiyaçları versen suya kan, e, onları suya kanmalarını nasip eyle. Ya Rabbi hakkı hak olarak görüp hakka uyabilmeyi nasip eyle. Batılı batıl olarak görüp batıldan içtinab edebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi hazırın cemaatin kalplerinden geçen güzel isteklerin gerçekleşmesini nasip eyle. Kötü isteklerin hepsini hayra tebdil eyle. Ya Rabbi Seyhan'ımızı, Adana'mızı, Türkiye'mizi ve bütün İslam beldelerini kötülüklerden muhafaza eyle. Dualarımızın makbul olması için, Allah rızası için El Fatiha.